Zamirler de ek fiil çekimine girerek yüklem olur. Hangisinde zamir ek fiil çekimine girmiştir? Ben sözcüğü zamirdir. Bendim diyor. Yüklem dili geçmiş zaman, ek fiilin dili geçmiş zamanını almış ve yüklem olmuş. Cevabımız C. Bir zamir ek eylem alarak yüklem olabilir. Sizdiniz diyor. Yüklemsiz bir zamir ek fiil alıp yüklem olmuş. Cevabımız B seçeneği. Hangisinde adlaşmış sıfat ek fiil çekimine girmiştir? Yalnız sözcüğü bir sıfattır. Yalnız insan dersek. İnsan düşmüş, yalnız bir adlaşmış sıfat. Ek fiilin mişli geçmiş zamanla girerek yüklem olmuş. Cevabımız B seçeneği. Ek fiilin iki tane görevi var. Birincisi birleşik zamanlı fiiller yapmak. Yorduk şeklinde. İkincisi isimleri yüklem yapmak. Çocuktun isimleri yüklem yapmış. Dostuydu isimleri yüklem yapmış. Küçük bir gemiydi isimleri yüklem yapmış. Filipin vatandaşıydı isimleri yüklem yapmış. Azarlıyordu aynı örnekte olduğu gibi şimdiki zaman hikayesi. Cevabımız C seçeneği. Hangisi yüklemi ek fiil almış bir sıfattır? Yüksek sözcüğü bir sıfat. Yüksektir ek fiilin geniş zamanını almış ve yüklem olmuş. Cevabımız D seçeneği. İsim cümlelerinde kimi zaman ek eylemin üçüncü tekil kişi yani dır ekinin kullanılmadığı görülür. Bugün hava şöyle diyelim soğuk cümlesinde aslında bugün hava soğuktur demek istiyoruz ama biz ne yapıyoruz? Dır'ı kullanmıyoruz. Hangisinde bunun örneği vardır? Kardeşi bütün ülke tanınan bir mimardır şeklinde olmalı. Zaten miş var, değildir var, meliydi, di var, biriymiş, miş var. Kullanılmayan sadece geniş zaman dır eki A seçeneği. Hangisinde ek fiil yoktur? Baktığımızda talip olmuş ve çekmiş. Bunlar çekimli fiiller, ek fiil değil. Diğer sahiptir, şehirdir, Vilnius'tayım. Bunlar isim olup yüklem olmuş ve ek fiil aldığı söylenebilir. Cevabımız 3-5 D seçeneği. Hangisi yoktur? Gereklilik kipi var, aldanmalı. Bunu söyleyelim. Ek fiilin geniş zamanı güzeldir var. Senindir de dir gizli ama var sonuç olarak. Bağlaç hem hem bağlaçları. Kişi zamirimiz var senin, sen bir kişi zamiridir. Ek fiilin hikayesi yok. Cevabımız D seçeneği.
Ek fiil almış bir edattır diyor arkadaşlar. Baktığımızda cevabımız bir perde var gibidir diyor. Gibi bir edattır. Ek fiilin geniş zaman ekini almış gibidir. Yüklemimiz, cevabımız E seçeneği. Ek fiil ilk olarak isimleri yüklem yapar. Şöyle isimleri yüklem yapar diyelim. Birinci işlevi bu. İkinci işlevi birleşik zamanlı fiil yapar. Birleşik zamanlı fiil yapar. Hangisine işlev farklıdır diyor. Yürüyüş yapılacak en güzel bölgeden biridir burası. Burada isimleri yüklem yapmış. Yani bir. Mümkündür bir. İsimleri yüklem yapmış. Zor değilmiş. İsimleri yüklem yapmış. Batı Avrupalıydı bir isimleri yüklem yapmış. Ama ziyaret ediyormuş. Hem yor var hem muş var. Bu birleşik zamanlı fiil yapmış demektir. Cevabımız D seçeneği. Ek fiil olumsuzu değil sözcüğüyle yapılıyor arkadaşlar. Arjantin bir Kuzey Amerika ülkesi değildir diyor. Bir Kuzey Amerika ülkesi değildir yüklem. Ne yapmış? Olumsuz yapmış. Burada gitmedim, yapmamış, gelişmemiş, yerleşmemiş. Bunlar ek fiil değil, normal fiilin olumsuz hali. Yani mema ile yapılmış fiiller. Ek fiil değil de fiiller mema ile yapılır. Cevabımız B seçeneği. Hangisi yoktur diyor. Burada ki var. Ki bir bağlaçtır. Aydınlık değildi. Ek fiilin hikayesi. Yaşadınız. Çekimli bir fiil çünkü yaşamak fiildir. Kesinlik zarfı hiç. Burada ek fiilin şartı yok yani SSA yok. Cevabımız D seçeneği. Ek fiil basit zamanlı bir fiili birleşik yapabilir. Örneğin geliyor basit zamanlı bir fiilken geliyordu, geliyormuş, geliyorsa şeklinde ne yapabilir? Birleşik zamanlı fiil yapabilir. Hangisinde böyle bir şey var diyor. Oynuyordu, oynuyor, oynamak fiili. Yordu şimdiki zamanın hikayesi şeklinde çekimlenmiş A seçeneği. Bu dizelerde hangisi yoktur? Yeterlik fiili bulabilsem, bulabilmek yeterlik fiili ile yapılıyor. Fiil artı bil, gelebilmek, bulabilsem yapmış. Emir kipi şaşma, şart kipi bulabilsem, SSA aynı zamanda şart kipi. Yardımcı fiil tercih ederim. Etmek bir yardımcı fiildir. Cümlemizde ek fiil yok. Cevabımız E seçeneği.
Hangisinde ek fiil vardır? Ek fiil iki görev var. Birincisi isimleri yüklem yapar. Editörün tutumu yanlıydı. Burada bir ek fiil var. Bir de genç bir şairim. Burada da ek fiil var. Çünkü yüklemler isim. 3 ve 5'te ek fiil var. Cevabımız D seçeneği. Ek fiil farklı bir kiptedir diyor. Kars'mış, çokmuş, odaymış, dışarıdaymış. Bunlar mişli geçmiş zaman. Karlıydı. Bu da dili geçmiş zaman. Çok kolay bir soru. Cevabımız B seçeneği.